Şimdi tam sırası. İnsanlar dans ederken sen hemen odaya çık. Ben burayı idare ederim.
İşani, ben çok korkuyorum.
Korkmanın sırası değil. Lütfen acele et. Hadi çabuk.
Neden yukarı çıkıyor? Orada kimse yok ki.
Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Merak etme.
Babaannem görmeden hemen gidin.
Gori dur. Gori! Hemen gidip haber vereceğim.
Ranvir! Şşş! Lütfen Ranvir, lütfen bunu kimseye söyleme. Onlara kaçmalarını ben söyledim. Onu istemediği biriyle evlendireceklerdi. Evleneceği kişiyi tanımıyor bile. O Pranav'ı seviyor. Kaçmalarına yardım ettim. Aşk uğruna.
Bütün her şeyi durdurun. Gori'nin kaçmasına kim yardım etti? Bana doğruyu söyle. Söyle dedim.
Şey babaanne, ben...
Büyük hanım. Kaçmasına ben yardım ettim.
Kara Sevdam ilk bölümüyle Cumartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.